İhracat işlemi nasıl oluyor? Gümrüklerde siz bir ihracat beyannamesi açtığınız zaman ne gibi işlemler oluyor? YYS ve OKSB hariç arkadaşlar. Benim bu söyleyeceğim şeyler standart bir malzeme ihracat olduğu zaman aracın yüklenmesinden yurt dışına gidene kadar ki gümrük aşamalarını göstermek. Simüle ettik bunları da biz. Evet arkadaşlar. Yine ithalatın tersi gibi. Bakın arkadaşlar, her türlü ürünü gönderebilirsiniz. İhracatını. Bir sıkıntı yok. Ama ürünle ilgili bir şart var ise bunu ne yapmanız gerekiyor? Baştan yerine getirmeniz gerekiyor. Örneğin gıda ürünü göndereceksiniz. Tarımsal bir ürün göndereceksiniz. Ne almanız lazım sizin bununla ilgili? Bitki sağlık sertifikası almanız lazım. Eğer tarım ürünü göndereceksiniz. Kalite uygunluk almanız gerekiyor. Eğer kalite kapsamında bir ürün gideceksiniz. Makine özellikle. Siz eğer makine imalatçısı bir firma iseniz, makine yapıyorsanız CE işareti vermeniz için bunun testlerini yaptırmanız lazım arkadaşlar. Karantina, zirai karantina, veterinerlik, bitki bitki türevleri, hayvansal menşeli ürünlerin ihracatına gerekiyor. Ha, bunları almadan da gönderebilir misiniz? Gönderebilirsiniz. Yasak mı? Değil. Tek sıkıntı karşı taraf ithalat yapamaz arkadaşlar. Çünkü sizin burada gönderdiğiniz evrakla ithalatçı firma ithalat işlemini gerçekleştiriyor. Siz eğer bir karantinaya tabi tutmazsanız araç gümrükten geri döner. Sınırdan geri döner. Neden? Karantina evrakı yoktur. Buradan bir meyve suyu gönderdiğinizi varsayalım. Siz sağlık sertifikası almadınız. Karşı taraf ithalatı gerçekleştiremez. Evrak gitmediği için. Ama malzemenin gitmesinde sıkıntı olmaz. Gümrük bunu size sormaz. Yani ihracat gümrüğü size sağlık sertifikasını sormaz. Bitki sağlık sertifikasını sormaz. Atom evrakını sormaz. Neyi sorar? Eğer ürün kayda bağlı ise kayda bağlı ihracatlarda izin alındı mı alınmadı mı? Onun tespitini yapar. Zaten kayda bağlı ürünlerin hepsi GTİ bağlı olduğu için ihracat esnasında izin almanız lazım. Ya da tarifeyi değiştirmeniz lazım. Tarifeyi değiştirmek nedir arkadaşlar? Suçtur. Kabahattir. Suç demeyelim. Kabahattir. Evet arkadaşlar. Bu izinler nerelerden alınıyor? Gördüğünüz gibi onlarca belge var burada. Yani siz buradan bir ihracat yaptığınız zaman CITES belgesi varsa ne diyor? Tarım Orman Bakanlığı'ndan belge kodu 1030. İhracat esnasında vermeniz gerekiyorsa vereceksiniz. Beyannamenin 44. hanesinde çıkan, gerçi burada beyanname, ihracatta beyanname yok ama beyannameye eklenecek evraklar arasında CITES evrakının olması gerekiyor. Eğer ürün CITES kapsamındaysa. CITES nedir?
Enstitü
Nesli tükenen bitki ve hayvanlar. Bitki ve hayvanlar için düzenlenen bir belgedir. Gibi. Detaya girmeyeceğim. Evet arkadaşlar, malzemeyi taşıyıcıya teslim ettik. Taşıyıcı firma eşyayı deniz yolu için söylüyorum, limana getirdi. Eşya limana geldi. Gümrük tır parkına eşya girdi. Geldik şimdi hava yoluna. Eşya yükledik. Eşya nereye geldi yine? Havalimanına geldi. Yani sonuç itibariyle yüklediğiniz ürünler nereye geliyor arkadaşlar? Gümrüklü sahaya geliyor başta. Ve beyannameyi ondan sonra açıyorsunuz. Buradaki püf nokta şu. Eğer bir ihracat yapıyorsanız malzeme gümrüklü sahaya girmeden beyannameyi açamıyorsunuz. Bunu bileceğiz. YYS firması değilsiniz eğer. Devam edelim. Yine buradan gümrük müşaviri vasıtasıyla verilen bilgi ve belgeler doğrultusunda beyannameniz elektronik ortamda düzenlenir arkadaşlar. Gümrük EDİF sistemi vasıtasıyla bilgi programını kullanıyor biliyorsunuz. Bu da modernize edilmiş şekli. Şu an kullandığımız sistem XML üzerinden gidiyor daha çok veriler. Beyannameyi dolduruyoruz. Gümrük sistemine gönderiyoruz. Gümrük ürünün durumuna GTİB'ine göre risk kriterlerini uyguluyor ve eşyayı sarı, kırmızı, mavi ve yeşil hatta atıyor. Bakın burada yeni bir renk var. Mavi. İhracatta bir de mavi renk var arkadaşlar. İhracat beyannamesi olmadığından kağıtsız olarak elektronik ortamda devam edilir. Arkadaşlar tüm belgeler elektronik olduğu için fatura bile. Fatura sonradan düzenlenebilen bir belge değildir biliyorsunuz değil mi? Vergi usulü kanununa göre düzenliyorsunuz ve ne yapıyorsunuz siz? Faturayı onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra size bir kod geliyor. Fatura, XML kodu vesaire geliyor. Dolayısıyla gümrüğe bir beyanname belge göndermiyorsunuz. Göndereceğiniz evrak nedir? Sadece dolaşım sertifikaları. Yani gümrük muayene memurunun imzalaması gereken evraklar. Onun haricinde gümrüğe bir evrak gitmiyor. Tüm veri sistem üzerinden gidiyor. Ya da nakliyeciye bir evrak verilecekse o gidiyor arkadaşlar. Çünkü o da nakliyeci firmaya evrak teslim etmeniz lazım. Aracın özet beyanının düzenlenmesi, manifestosunun çıkması için. Çünkü onlar da nasıl ki biz ithalatta bir özet beyan alıyoruz başta, buradaki nakliyeciler de karşı tarafın gümrüğüne özet beyan gönderiyor. Yani yurt dışındaki ülkeler malzemenin alacak olan, ithalat yapacak olan ülkeler malzeme buradan çıkmadan önce ne geleceğini biliyor arkadaşlar. Nasıl Türkiye bunu öngörebiliyor? Bu ülkeler de aynı şekilde uyguluyorlar. Yani bu bize özgü bir şey değil yani. Siz Çin'e 24 saat öncesinden özet beyan vereceğiz diyoruz da aynısını onlar da yapıyorlar bize karşı.
Bu ne zaman çıktı biliyor musunuz? Bu uygulama geçmişte böyle bir şey yoktu. Hatırlar mısınız? Amerika'da bir şey oldu. Uçak. Dünya Ticaret Merkezi'ne iki tane uçak girdi. O zaman dünyadaki birçok denge değişti. Kontrol mekanizmaları değişti. Bir dönem Amerika'ya yapılan ihracatlarda konsolosluktan elemanlar geliyorlardı malzemeye bakmaya. O kadar Amerika kendine göre önlem alma yöntemi seçti. Akabinde bu değişe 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 bu hale geldi arkadaşlar. Malzeme yüklenirken biliyor artık ne geleceğini. Sistem güzel. Keşke öyle olay yaşanmamış olsaydı ama bu sistem güzel. Yani devlet isterse yok kardeşim getirmeyeceksin diyebiliyor malzemeyi. Evet, şimdi gelelim muayene kriterlerine. Sarı hat neydi arkadaşlar?
Sadece belge kontrolü oluyor.
Belge kontrolü. Yani muayene memuru belgeye bakmadan elektronik ortamdaki zaten biz beyannameyi tesis ettiğimiz zaman bu belge kodlarını yazıyoruz, numaralarını yazıyoruz ya.
Hı hı.
Muayene memuru o belgeleri sistemde görüyor otomatik olarak. Yani benim belgeyi sunmama gerek yok. Zaten memur görüyor bunları hepsini.
Her şey elektronik.
Her şeyi görüyor. Elektronik ortamda görebiliyor. Belgeyi kontrol etti. Beyanla doğru. İhracatın yapılması için beyannameyi imzalıyor. Eşyayı serbest bırakıyor. Kırmızı hat neydi arkadaşlar?
Kontrol artı belki muayene.
Malzemenin fiziki olarak muayene edilmesi. Eşyayı geliyor muayene memuru sahada, ihracat sahasında. Diyor ki malzemeyi yanaştırın. Boşaltma sahaları vardır. Gümrük muayene sahaları vardır. Aracı, tırı, konteyneri neyse, uçaksa onların da ayrı muayene sahaları vardır. Oraya eşya gelir, muayene memuru bakar. Elindeki evraktaki elinde evrak yok genelde. Sonuç itibariyle belge ve fizik olarak eşyanın kontrolü anlamına gelir. Bir de arkadaşlar ne hat var?
Direkt geçiş.
Mavi hat var. Mavi hat nedir?
Kontrole gerek duymaksızın.
OKSB sahibi firmaların ihracatları tanınan ertelenmiş kontrol hattı. Yani eğer sizin OKSB belgeniz varsa, onaylanmış kişi statü belgeniz var ise hiçbir şekilde malzeme muayene edilmeden ihracat işlemleri otomatik olarak tanımlanabilir. OKSB iki şekilde verilir. Bir normal OKSB var, bir de 42A'ya göre verilen OKSB var. OKSB tebliğ 42A'sı. Bunun farkı nedir? Normalde 10 çift sıfırla yapılan ihracatlar otomatik olarak mavi hatta düşer. Ama siz bir dahili işlemizin belgesi kullanıyor iseniz veya geçici ithalat belgesi kullanıyor iseniz veya nihai kullanım belgesi bir ihracat kullanıyorsanız, rejim kodu değişiyorsa o zaman sizi ya sarıya gönderir ya kırmızıya gönderir. OKSB'deki haklardan yararlanamazsınız. Ama siz OKSB belgenizi 42A'ya göre aldığınız zaman otomatik olarak tüm rejim kodları mavi hatta yönlendirilir arkadaşlar. Sizin OKSB'niz var. 42A mı? Kaç çalışanınız var?
450.
İhracatınız ne kadar yıllık?
25 milyon dolar.
O zaman sizin teminatınız da %1'dir.
5.
5 mi 1 mi?
1. 1.
25 milyon dolarsa %1 olur. 5 üzeri.
Yani 15 dolar.
Bakın. Muayenesiz yok. Ertelenmiş kontrol diyor. Yani sonuç itibariyle ihracat yapıldıktan sonra muayene memurları bu belgeyi daha sonra tekrar kontrol ediyor arkadaşlar. Kontrol edip kapama işlemini gerçekleştiriyor. OKSB. OKSB belgesi sadece Türkiye'de geçerlidir. Başka ülkede kullanamazsınız. Birçok avantajları vardır. İşte onaylı ihracat vize yetkisi size sağlayabilir. Dahili izin belgeli veya geçici ithalatlarda teminat oranının indirilmesini sağlayabilir.
ATV'yi kendimiz basıyoruz.
İşte onaylı ihracat vize yetkisi size vermiş. OKSB belgesi sayesinde almışsınız bunu. Önce belgeyi alıyorsunuz. Oradaki o şartı Euro da vardır sizde anladığım kadarıyla. Euro tahsili yapabilirsiniz anladığım kadarıyla. Ve son olarak muayene kriterimiz yeşil hat. GS sahibi yükümlülere tanınan kolaylıklar. Muayene olmadan çıkış. Bakın arkadaşlar, OKSB'de tüm veriler, evraklar gümrükte kalıyor. YYS'de ise firmada. Arasındaki fark. YYS tüm dünyada geçerli. OKSB sadece Türkiye'de geçerli. Alabilmek için normalde düzünden bahsediyorum. En az 30 işçi olacak aylık ortalama. Ve 1 milyon dolar ihracat yapma şartı var. Eğer 42A belgesi alacaksanız en az 100 işçi çalıştıracaksınız. Aylık ortalama ve 5 milyon dolar ihracat yapmanız gerekiyor. 42A'da. Farkı bu. Devam. OKSB'nin avantajları: öncelikli kontrol. İhracatta mavi hat, ithalatta daha az kontrol, ağırlıklı sarı hatta gider. Kısmi teminattan faydalanabiliyorsunuz. Götürü teminat uygulamasından faydalanabiliyorsunuz. Götürü teminatınız var mı?
Koşulsuz taşıt üstü hakkından faydalanabiliyorsunuz oks belgesi varsa. Eksik belgeyle beyanda bulunabiliyorsunuz oks belgeniz varsa. Ve onaylanmış ihracatçı yetkisi ki vize diyoruz ya, ATR Euro 1. Ondan yararlanabiliyorsunuz. Ama yys hep bütün bunları aldığı gibi artı ne var? İthalatta yerinde gümrükleme. Fabrikanızda ithalat yapıyorsunuz. İhracatta yerinde gümrükleme. Fabrikanızda ihracat yapıyorsunuz. Varış öncesi gümrükleme. Yani araç Türkiye'ye geldiği anda yanaşmadan ithalatı bitiriyorsunuz. Varış öncesi gümrükleme yapabiliyorsunuz. İthalat ve ihracatta yeşil hat. OKSB'de mavi hattı biliyorsunuz. İhracatta kıymet araştırması olmuyor YYS'niz varsa. Neden? Çünkü güvenilirlik şartlarını taşımışsınızdır. Devlet size güveniyor. Fatura beyanı yapabiliyorsunuz. Hani fatura üzerine ATR veya Euro 1 veya Euromed veya menşe düzenlemenize gerek yok. Fatura yetkisi var. Bastığınız zaman işte sizin de bir menşe işaretlenmesi yerine geçebiliyor veya Euromed muafiyeti anlamına geçebiliyor. İzinli gönderici, bu sade nakliyecilerde var. İzinli alıcı ve izinli gönderici sade nakliyeci firmalarda var. Hani size ben dedim ya gümrüklerden, sınırlardan öncelikli geçiş sağlanıyor demiştim. Bunlar izinli gönderici ve izinli alıcı firmaların taşıdığı ürünlerde oluyor arkadaşlar. Yani siz yys firmasısınız. İzinli göndericiyle malzeme gönderdiğiniz zaman hiç gümrüğe girmeden işlem gerçekleşiyor. Sınır kapılarında öncelikli geçiş, azaltılmış özet beyan. Yani özet beyan formu vardır. Ona her şeyi yazmıyorsunuz. Güvenlilik verdiğiniz, yani güvenilir olduğunuzu ispatladığınız için bazı doldurulması gereken yerler var. Onları doldurmanız yeterli. Nakliyeciler için. Farkı bu. İkinci muayene var mı? Her zaman için arkadaşlar ikinci muayene var. OKSB'niz varmış, YYS'niz varmış. Bu böyle bir şey değil. Ben Ankara'ya gittiğim zaman en büyük, o dönemler için söylüyorum, kaçakçılık işlemlerinin yys firmaları üzerinden yapıldığı bize söylendi arkadaşlar. Neden? Çünkü muayene yok. Ne gönderirsiniz gidiyor. Ne yüklersiniz geliyor. Hatta zamanında bir tane gümrük müşavirlik firmasında çalışan bir kişi büyük bir kimya sanayindeki firmanın üzerinden sigara getirmiş konteyner. Firmanın haberi yok olaydan. Ondan sonra yys ve OKSB firmalarında vergiler firmalar tarafından yatırılmaya başlandı. Geçmişte böyle bir şey yoktu. Geçmişte gümrük müşavirlik firmaları veya bir üçüncü kişi vergiyi yatırabiliyordu. Şimdi yys firmaları kendileri yatırmak zorunda. Günün sonunda yys firması şunu söylüyordu. Bunu benim adıma yapmışlar. Benim haberim yok ki.
Adam haklı. Adamın gerçekten haberi yok. Üzerinden yapmışlar. Adam galiba iki tane bu şekilde çekmiş. Üçüncüsünde yakalanmıştı sigara konteynerinde. Evet arkadaşlar, malzeme beyannameyi açtık. Artık malzeme yüklenmek üzere ilgili kolcuya veya yükleme memuruna teslim edildi. Gümrük gözetim memuruna teslim edildi. Malzeme yüklendi. O malzeme limandan çıktığı anda fiili ihracatı gerçekleşmiş oldu. VEDOP sisteminden beyannameniz kapandı. KDV'nizi gidip alabiliyorsunuz artık. Peşinden deniz özet beyan çıkış onayı işlemleri gerçekleştiriliyor. Beyannamelerin hepsi kabul memurunca kapanmış statüye getiriliyor. Tır karnesinde de yine aynı şekilde araç çıkış gümrük idaresine sevk ediliyor yüklendikten sonra. Buradaki ihracat gümrük idaresi işlemi bittikten sonra ne oluyor? Sınıra çıkış ihracat gümrük idaresi diğer gümrük idaresine sevk ediyor. Biliyorsunuz her sınırda da gümrüklerimiz var bizim. İhracat gümrük idaresi, çıkış gümrük idaresi arkadaşlar. Sınır gümrük idaresi. Sınır gümrük idaresinde de neler yapılır? Tır giriş kaydı yapılır. Yine pasaport kontrolü yapılır. Aracın tartım işlemleri gerçekleştirilir. Karne ise karnede tır karnesi muayene işlemleri gerçekleştirilir vesaire gibi yine sınırda da tekrar ürünün kontrolü yapılır. Neden yapılıyor arkadaşlar? Arkadaşlar çıkış gümrük idaresinde, siz ihracat gümrük idaresinde tırı yükledikten sonra ilgili kolcu veya gözetim memuru tırı mühürler. Mühürler. Yani buradan sınır kapısına kadar o tırın açılmadığı varsayılır. Ve ona bir yol hakkı tanınır. İşte denilir ki işte yazın 166 saat örnek veriyorum. İşte kışın bilmem kaç saat ama genelde 3 gün falan veriyorlar bu yakın yerlerde. Ola ki sen 4. gün gittin ya da izin verilen süreyi aştın. Bir gün açtın, 2 gün açtın, 3 gün açtın, 4 gün açtın. Bunun da cezaları var. 241 katları şeklinde işler. Açtı. O zaman ister istemez şüphelenirler. Ne yaptı? İşte ben genelde şey şudur, bahane. İşte evime gittim. Ev kıymetli tabii ki. Herkesin evi kıymetli kendi için. Ama fazla kalıyorlar. Kalmaması gerekirken fazla kalıyorlar. Nakliyeci firmalarında belki haber olmayabilir. Ama gümrük ona şu şekilde yaklaşır. Unutmayın. Sen eğer geç gittiysen bu malzemeyi bir depoya çektin. Mührü bir yerden kırdın. İçindeki malzemeyi değiştirdin. Şeklinde bakılır. Çünkü şüphe. Ya da mühür kırık. O malzeme arkadaşlar sınır gümrük idaresinde indirilir.
Yani ben ihracatı yaptım, iş bitti değil. Ola ki sınırı geçmeden sınır kapısında malzemeniz arkadaşlar muayene edilebilir. Birçok bizim bu şekilde oldu. Firma malzeme yüklemiş. Biz ihracat işlemi gerçekleştirmişiz. Pending oradan tam çıkarken ilgili gözetim memuru şüpheleniyor, tırı indiriyor. Sayıyor. Şüphelendiği için. Eksiklik fazla. O sonraki konular. Akabinde arkadaşlar fiili ihracat sınır kapısını geçtiği anda gerçekleşmiş olur ve siz ne yapıyorsunuz? VEDOP'tan kapanır beyannameniz ve KDV iadenizi alıyorsunuz arkadaşlar. Hava yolunda da keza aynı şekilde hava taşıtına yüklüyoruz ve ilgili memur çıkış bildirimi yaparak uçak uçtuktan sonra işte hareket ettiği zaman özet beyanını onaylıyor, çıkış işlemi gerçekleştiriyor ve malzemenin fiili ihracatı gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Evet. Sonradan kontrol hepsinde var. Size söylemiştim zaten. Bu konuyu bitirdik.